Hey, burada mısın Özgür? Hey. Bir yerden sesi geliyor. Hey, hey diye.
Ben geldim.
Bir şey diyeyim, Özgür'ün nerede olduğunu bilen var mı?
Bakayım. Bakıyorum. Bak git fedai.
Aha burada.
Aha orada. Aynı anda söyledik.
Hayır.
Aa! <laughs> Neyse zaten fedaisin. Bak pompalıyı al kafasına direkt sık. İki kere sıkınca ölüyor bütün bosslar. Ölmez ki öyle. Oha. İyi taktikmiş de öldün.
Hani ölmezdi?
Ölmedi ki. Kanka öldün. Ölürsen görürüm ama bana demiştin bak. Aa ölmezsin sen. Daha ölmezsin. Kanka dikkatli ol.
Ya bir git.
Öleceksin.
Allah'ım.
Ah. Oo, senin şu an tehlikeli durumun. Aa ne yapıyorsun? <laughs> Lan lan lan.
Ben bir şunu öldüreceğim. Şunu alacağım.
Al onu.
Oh.
Ha şey var şey. Tamam gitti. Alırsın. Al. Tamam. Bırak şimdi bütün silahları. Kanka can almak var mı?
Var var. Ne istiyorsan alabilirsin.
Ya şaka şaka tamam olsun. Sadece boss challenge istedim.
Ama silah değil ki.
Ha tamam o zaman. Sıkıntı yok.
<laughs> Doğru değil mi yani? Silah değil.
İkinizin de 0 kill mi var? Ya ben köpek balığına gitsem böyle şeyler olmayacaktı mesela yani. <laughs>
Oğlum sen buna ölürdün. Ne diyorsun?
Atma ya.
<laughs>
O, geliyor Rafet geliyor yanına.
Rafet yanıma mı geliyor nasıl ya?
Evet. Helikopterle geliyor. Var dedim helikopter, inanmadım.
Helikopterle.
Evet.
Tamam.
Beyler diğer el tehlikenin oraya inelim. Orada bir üst gibi bir şey var. Oradan da helikopteri alıp kaçarız, tamam mı? Mırmır tüfek sende Ozan, tamam mı?
Okey.
Geliyor bak orada.
Kankam.
Kime dedim, bana mı Rafet'e mi?
İkisine de. İkinize de. Kankam var.
İkisine de. Aa kafama çarptı.
Yok bende var, bende var. Kanka. Ben şunu basayım.
112 100.
Benimki 100 100. Kardeş ben herkese eriteceğim bununla.
Keşke bir sniper alabilseydik ya. Hiç sniper olan bir boss da yok.
Ne ya? Var.
Kim?
Dinamit.
Dinamit sniper mı?
Sniper sayılır.
Hayır hayır. Yani sniper boss'un silahı var ya mesela Özgür'ün Scar'la vantuzu var.
Evet.
Öyle diyorum.
Evet. Sniper sayılır.
Dinamit'in sniper yok ki.
Sniper sayılır o. Sniper yerine onu kullanıyorlar.
O ama yay o yay o yay.
Ama sniper yerine onu kullanıyorlar işte.
Onun 10 tane hakkı var bir de az ya. 10 mu sınırsız mı?
Sınırsız.
10 değil mi ya? Bilmiyorum. O gün öyle gördüm.
Yok.
Öyle gördüm.
5 tane atıyorsun. 5 tane atıyorsun, sonra dolmasını bekliyorsun. Aynı cam makinesi gibi.
Ha.
Anladın mı? Cam makinesinin aynısı.
Hı. Şu an senin cam makinenin mermisi bende 10 gözüküyor.
Bende 5 ama. Hangisi daha iyi? Aa, bir şey diyeceğim. Adam var. Kaç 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 kaç, alamayız.
Adam adam. Erit.
Kaç, adamları alamayız. Kaç.
Hani eritecektin herkesi? <laughs>
Oğlum buradan nasıl eriteyim? Beynin yetiyor mu?
O da var.
<laughs>
Beyinsizim.
Aynen. Ya ben oraya gitmek istiyorum.
Kanka küçücük vantuzlu. Oha küçücük vantuz helikopteri çekti.
Yo, çekmedi ki.
Nasıl çekmedi? Aha. Ne oluyor lan?
Ben aldım. <laughs> Bunu da alayım bari.
XP aldı. O da silah. Şaka şaka. <laughs> Aldım mermileri de.
XP silah falan yani.
İlk kez bir YouTuber'la konuştum. O da sen. Yok bir de Furkan Yaman'la konuştum.
Furkan Yaman?
Furkan Yaman'ı bilmiyor musun?
Biliyorum da hangisi? Başka mı yoksa?
Gerçek bildiğin.
Hangisi hangisi?
Yemin ederim.
Kardeşi Eren olan mı?
Yok. Kardeşi Eren olan Furkan Yaman. Bildiğimiz ünlü Furkan Yaman var ya, oyun videosu falan çekiyor GTA 5.
Başka? Hangisi olduğunu hatırlamıyorum ya.
Ya ünlü işte. Görüntülü konuştum ama. Dükkanına gittim. Hamburgerci dükkanı var onun. Ama ünlü yani. Oyunlarıyla ünlü. Sesleger'le falan video çekiyor.
Ha tamam, anladım anladım anladım. GTA falan.
Aynen GTA.
Adı neydi ya?
Furkan Yaman?
Furkan. Hayır. Hem bir tane daha şey vardı.
Yaman Yaman evet.
Hayır, bir tane daha vardı ya.
Bak Emrecan.
Talha var.
Emrecan.
Ha aynen Emrecan. Emrecan var.
O tayfa mı? O tayfa mı?
Aynen.
Tamam anladım, okey.
Emrecan, Ümidi, Sese gel.
Okey.
Falan falan.
Falan filan.
Inter Milan.
Ne diyorsun oğlum?
Ne bileyim, güldür güldür şovda görmüştüm.
İnsan filan.
Ozan sen hangi diziyi izliyorsun?
Hiçbirini.
Hayır. Inter Milan. Falan filan Inter Milan. Falan, falan filan Inter Milan. Sana bakan anam babam. <laughs> Uymadı mı? Çok uydu bence. Falan falan Inter Milan.
Yiğit.
Sana bakan.
Emir. Bir de Rafet.
Ne oldu ki?
Annem sordu kimler var diye.
Ha. Artık bu tayfa toplandık. Aa, değil mi?
Lan ittirmesene. Ya ittirmesene.
<laughs> Lan gitti.
Lan gel buraya. Bekle bir gel, bir gelsene, bir gel, bir şey deneyeceğim. Sen bak, sen havaya yüksel, yüksel. Lan dur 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 dur. Ha tamam, yüksel. Yüksel deneyelim. Yüksel sen.
Helikopteri çekiyor.
Ya yüksel diyorum ben. <laughs> Git demiyor. Gel yüksel bir.
Gitti çocuk.
Helikoptere çıkacağım. Yüksel.
Dur. Aa, aa, hadi, hadi. Aa, canın gitti.
Aa!
Hayır.
<laughs> Canım gitmedi.
Adam var adam.
Tevbe. Bura bura bura.
Sık. Eritsenize. Erit adamları sen arkadan ha.
Neredeler ki göremiyorum.
İndiler. İndiler. Ne yapıyorsun oğlum?
Havaya şey atıyor.
Artık her gün bu tayfa oynuyor muyuz?
Hayır. <laughs>
Yani her gün değil. 3 gün içinde.
Şöyle kırayım.
Ozan beni seviyor musun?
Evet.
Tamam. Adamlar orada erit erit sık.
Ya girme girme adamlara.
Girme adam arkadaşını kaldırmış.
Aslında alırız biliyor musun girsek?
Boş olduğu zamanlarda oynarız ama beraber değil mi?
Ben bir şey diyeceğim. Girsek alırız belki ya. Adamlar kaç... Oha! Oradan vuruyor oğlum bu. Kaç.
Hareketliye.
Ama boş olduğu zaman alırsın değil mi bize? Yani oynarsın bize. O zaman. Değil mi? O zaman.
Efendim.
Boş olduğu zamanlar alırsın değil mi?
Evet işte.
Şu an kaskım yok diye alıyorsun bize.
Aynen.
O kadar çok.
36, 35, hayır, ah!
Nak, nak, nak.
Allah! Kaç kanka kaç.
Nak değil mi o?
Gel kanka. Kanka kaçmamız lazım. Gel kanka.
Emin.
Gelsene. Aa, ben gidiyorum. Allah kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Sen aynen oradan sık, aynen oradan sık sen. Sık sen oradan. Bizim eski yere geri dönelim. Benim bir cam basmam lazım acil. Ay. Kırdım. Aferin bana.
<laughs>
Kırdın kırdın.
Al kırdı, kırdı.
<laughs>
Kır sağlam bir yer bırakma.
Ben vallahi kaçarım onsuzla.
Oraya saklansanıza. Bak bak oraya pusun, oraya pusun. Oraya pusun.
Gelsene gel pusalım gel. Gel kanka pusalım biz burada.
Gelin orada saklanın.
Kanka tuvalete gel. Tuvalet diyorum şeye.
Çöp.
Gel çöpe gel. Çöpte saklanalım biz. Adamlar bizi görmesin. <laughs> Ya birisiyle aynı çöpte olduğum için
O kadar mutluyum ki.
hayır kriz geçiriyorum.
Dursanıza, bir ses çıkarmayın.
Vuri.
Ses kasın.
Vuri. Vuri.
Şu çalıya saklanın, çalıya bak. Arkanızda çalı var. Arkanıza sağa dön bir. Sağa dön. Heh. Şuradaki çalıya saklansanıza.
Helal kanka. Lan oha.
Patlayacak.
Ha, patladı bak. Nereye gitti? Hangisine bindin? Buna mı? Galiba buna. Kanka. Bak buna bindim. Şundan çıktım.
Maşallah. Adam varmış.
Nerede?
Bilmiyorum, işaret koy benim. Aa! Şuraya baksana bir arka. Şu, dümdüz bak bir şey var mı diye bak. Arkana.
Ben bunu oynayacağım. Falan.
Oy korktum. Ölüyordum. İki can için bastım bir tane.
Adam mı var?
Yok yok.
Adam mı var? Yok yok. Ha.
Öyle bir adam gördüm gibi oldu da.
O adamlar öl. Şu an herhalde ikincisiniz şu an. Kesin ikinciyiz. Değil mi?
Hayır ya, ikinci değiliz.
Aha.
Üçüncüyüz şu anda.
Nasıl ya? Belki adamlar 4 kişi.
3 3. Bir kişi daha var ya.
He aynen evet. 2 2 daha 4 6 o aynen. Üçüncü. Ama herkesin iki kişi olduğunu düşünürsek bütün takımların.
Yo. 4. Bir de 2. 4'te 2 toplasana bir. Gel kanka biz burada kalalım.
6 6 ama 7
6. Biri de ekle. 7.
7 kişi var.
Evet işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Bir tek mi oynuyor?
Bir. Hep kırma. Hepsini kırma. 50 canını bırak. Ağaçları. Yerimiz belli olur. Evet orada fight atıyorlar. Bekle. Onlar orada fight atsın. Gel biz saklanalım, gel gel. Biz onlara...
Bir çalı bulun, büyük çalı, onun içine girin.
Kanka sıkma.
Eridi, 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 eridi.
35. Helal helal. Gel rush. Rush.
Gidin, gidin, rush, rush, rush.
Oh! Rush dedim de.
Rush, rush.
Adamlar deli çıktı Rıza baba.
Çık, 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 eridi o.
37.
Mavi yedi, Emin, Emin gir Emin. Emin, alırsın, alırsın, aldın lan.
Oğlum!
Nasıl ölmedi? Lan, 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 kaç, kaç, kaç.
Öldü be! Yine aldık işte!
Adamsın.
Yes, yes, yes! Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Adam.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.